Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu kuzu süeterimizi öreceğiz. Mavi, iki tane yeşil iple yeterli oluyor. Öncelikle maviyle başlıyoruz. Şiş numaramız yedi numara. Bir tane makas olması ve bir tane tığ olması yeterli. Tığ da yakalar için geçerli. Şu anda biz bu bölüm lastik bölümünü öreceğiz hep birlikte. Öncelikle kırk beş tane gözle başlayacağız. Öncelikle şöyle uzun birazcık ipi alalım. Alıyorum ve tek tek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde kırk beş olana kadar yapmaya devam ediyoruz. kırk dört ve kırk beş. Şu şekilde şimdi beraber tekrar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Hatta ben iki tanesini fazla bile yapmışım. Hiç sorun değil. Şu şekilde atabiliyoruz. İlk başta başlarken bir te-, ters ve bir düz olarak örmeye başlıyoruz. İlki zaten örmüyoruz. Bir düz, bir ters olarak ilk şeyi birazcık zorluyor. Yani beni de zorluyor çünkü sıkı olduğu için. Bu şekilde bir ters bir düz olarak ilerliyoruz. Zaten ilk örmekten sonra daha rahatlayacak. Şu anda birazcık sıkı ve zorluyor. Ama ondan sonra daha rahat bir şekilde ilk defa örenler bile çok rahatlıkla örebilecek şekilde kolay. Evet, şöyle tek sıra olarak şu an için ördük. Şu anda bir ters bir düz olarak örmeye devam ediyoruz. Şu anda daha rahat ilerleyeceğiz. İlkini zaten biliyorsunuz örmüyoruz. Bakıyorum burası önden. Zaten belli ediyor. Arkadan lastik oluşmaya başladı artık. Gördüğünüz gibi.
Şu şekilde bir ters bir düz olarak şurasını, lastik bölümünü yapıyoruz. Burayı sekiz sıra örelim. Aynı şekilde bir ters bir düz olarak, sonra tekrar sizlerle devam edelim. Şimdi sekiz sıra boyunca ters düz olarak ördük ve lastiğimizi oluşturduk. Şimdi yeşil ipe geçiş yaparak bir sıra öreceğim. Sonrasında arttırmalarımızı yapacağız. Ben şuradan bir tane düğüm atıyorum. Zaten bu tarafı içte kalacak. Sıkı olsun, tekrar sökülmesin diye maviyi artık kesiyorum. Ve tekrar maviyi de buraya düğümlüyorum. Hiç önemli değil. Bunu şiş kaybediyoruz tığıyla ya da böyle bile kalabilir, iç tarafta kalacak zaten. Evet, bu şekilde şimdi yeşille devam edeceğiz. Buradan ilk ilmeğimizi zaten biliyorsunuz örmüyorum. Sonrasında hep aynı şekilde bu tarafı öreceğiz. Örmeye devam ediyorum. Şu görüntü içte kalsın diye bu şekilde yaptım özellikle. Böyle düz bir şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz ki şu görüntü iç kısımda kalsın. Şu anda kırk beş ilmek olarak devam ediyoruz. Bunu elliye çıkaracağız. İki tanesini bir baştan, iki tanesini diğer baştan, ama bir tane de ortadan devam edelim ki dengeyi kuralım. Yani devamını elli ile örmüş olacağız. Evet.
Az kaldı zaten, bitiyor. Ve kırk beş. Şimdi şu şekilde yapıyorduk ya, tekrar aldım ve bir tane ekledim. Tekrar bir tane daha ekliyorum ve iki. İki tane ekstra bu baştan örmüş oluyorum. Bu arada şimdi de tam tersini yaparak bu tarafta da bu şekilde ilerliyorum sonuna kadar. Unutmuyoruz, iki tane baştan ilmek ekledik. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Yalnız orta kısımlara doğru, yani sayı olarak saymıyorum ama orta kısımlara kendinizce bir yerden bir göz eklememiz gerekiyor. Yani kırk beş ile başladık, elliye çıkartıyoruz. Üst beden, yani şurası elli, burası kırk beş şeklinde devam edeceğiz. Mesela burası, yani şöyle göstereyim. Şöyle geldim. Orta gibi. Şuradan bir tane aldım. Geçirdim. Eklemiş oldum. Devam ediyorum. Yani şu anda üç göz eklemiş olduk. Bir de diğer başlarken de ekleyeceğim. elli ile devam etmiş olacağım. Bu arada ipleri markalarını gösteremiyorum ama muhakkak açıklama kısmında hepsini ayrıntılı bir şekilde yapacağım. Göstereceğim sizlere.
Ve şimdi bir göz daha ekliyorum. İki göz. Şu anda iki tane de buradan olarak düz olarak devam ediyorum. Bakın, bağladığım yer burada, bu görüntü. Bu tarafımızda olmayacak. Ön yüzey burası, arka yüzey burası. Her zamanki gibi ilki zaten örmüyoruz. İkinciyi de aldım. Sıra sonuna kadar gene devam ediyorum. Şu anda elli olmuş olduk. elli ile on sıra boyunca öreceğiz. Şuraya kadar. Şuraya kadar. Yani esasen benim dört parmağım ama yine şey olarak on sıra şurayı örüp tekrar sizlerle birlikte devam edeceğiz. Benim bitti. Buraya kadar geldim. on ilmek sıra yani örmüş oldum. Şimdi tam şuradayım. Burada kesmeye başlıyorum. Zaten süeterlerde ve genelde kazaklarda da üç iki bir sistemiyle gene keseceğiz. Aynı şekilde bu taraftan başlıyorum. İlmek kesmeyi biliyoruzdur ama gene de göstereyim. Şu ikisini birlikte alıp çıkartıyorum. Sonra bir geri koyuyorum. İkinciyi kesiyorum ve üç. Bu kol kesimini yani şu anda yapmış olduk. Diğer taraftan da aynı şekilde yapacağız. Şimdi normal düz örmeye devam ediyoruz. Sıra başına kadar. Yani üç tane kesmiş olduk.
üç de diğer taraftan keserek artık yapmaya başlıyoruz. Kol kısmını çıkartıyoruz, yani şurayı, şu bölmeyi yapacağız. Şimdi diğer tarafı aynı şekilde ikisini bir alıyorum. Evet, çıkaramadım. Ve geri koyuyorum. bir, iki ve üçüncüyü kesiyorum. Şimdi tekrar sıra başına kadar normal bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Şimdi sıra sonuna geldik. Az önce bir buradan bir buradan üçer tane kesmiştik. Şimdi ikişer tane kesiyorum. Bir bir baştan bir öbür baştan kesmiş olacağım. Yani ikişer tane. Şu bir, iki tanesini bir alıyorum. Geri koyuyorum. Ve ikisini alıyorum. Ve örmeye devam ediyorum. Tekrar sıra sonuna kadar örmeye devam ediyorum. Şimdi diğer taraftan iki kesmiştik. Şimdi tekrar buradan iki kesiyoruz. Şu bir ve iki. Tekrar sıra başına kadar düz olarak örmeye devam ediyorum. Diğer taraftan da şimdi bir keseceğim ve kesme işlemimiz bitmiş olacak. Kol kısmını.
Şimdi artık son kesme. Bir kesim yapıyoruz. İkisini bir alıyorum. Ve tekrar düz örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar. Şimdi son kesmeyi artık bitiriyorum. Buradan da aldım ve düz örmeye devam ediyorum. Şimdi eksiltmelerimiz bitti tamamıyla. Şimdi yaka kısmına geçeceğim. Yaka kısmı için de tam orta kısmına işaret koyacağım. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. otuz sekiz ilmeğim kaldığı için yarısı, yani on dokuz ilmeği bu işaretimi koyuyorum. Oraya gelince tekrar anlatacağım size. İşaretim burada kalıyor. Gene şu anda hiç eksiltme azaltma yapmadan düz bir şekilde işareti koyduğum yere kadar örelim. Sonrasında yaka kısmına geçmiş olacağız. Şimdi işaretime geldim. Burayı, bu kalan kısmı başka bir şişe geçireceğim. İster tığ yardımıyla, isterseniz benim şöyle küçük bir şişim vardı. Onunla burayı tamamıyla alıyorum. Sadece bu şekilde geçiriyorum ki burayı bekleteceğim. Daha sonrasında bu tarafı ördükten sonra burayı örmeye devam edeceğiz. Bekletmek amaçla burayı artık başka bir şişe geçirerek bekletiyorum. Tamamdır. Bu artık bekleyecek. Şöyle gözlerim kaçmasın diye ben bunu yapıyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Burayı bekletiyorum. Şurası kısa olduğu için çıkmasın diye sadece bunu düğüm atıyorum. Keseceğim sonrasında. Şimdi V yakasını yapabilmek için tam buradayım.
Keserek az önce burada kestiğimiz gibi bir tane göz alarak örmeye devam edeceğim. Öreceğim, geleceğim, tekrar keseceğim. Ve yakayı ortaya çıkartacağız artık. V yakasını. Şimdi ilk kesmemizi yapıyorum. Bir kere kesiyorum, örüyorum ve geliyorum. İlk kesmemi yapıyorum. Şimdi düz bir şekilde örmeye devam ediyorum. Diğer başa kadar. Burayı bekletiyoruz. Artık orayla işimiz yok. Şimdi burayı bırakmıştık biliyorsunuz ki. Burası aynı şekilde bekliyor. Bu tarafı ben ördüm. Buradan bir tane kestim, ördüm, geldim, kestim, ördüm, geldim, kestim. Ta buraya kadar. Burada dokuz tane göz kalana kadar. Sonra üç sıra sadece hiç kesmeden ördüm ve kapattım. Şimdi burayı sizinle birlikte yapacağız. Burayı biliyorsunuz ki bağlamıştım. Aldım ve şimdi ay pardon, pardon. Tek tek diğer kendi ördüğüm şişime geçiriyorum. Burası beklettiğimiz on dokuz tane ilmek olan yer. Şimdi ipimizi burada kestiğimiz için tahmin ediyorsunuz ki yok. Çeviriyorum. Ben şuradan, şuradan bir tane gözden aldım ve düğüm attım. Gene iç taraftan, görünmeyecek taraftan. Sıkı bir şekilde düğümümü attım. Ve şimdi kalan tarafı sizlerle birlikte öreceğiz. Şimdi başlıyorum. Tam şurası V kesimi olan yerde orta olan kısımdan başlıyorum gene. İlk başlangıçta bir tane göz alıyorum. Bir alırken biliyorsunuz ki iki taneyi birden alıp kesim yapmış oluyorum. Ve kesmeye başladım. Şimdi düz bir şekilde sıra sonuna kadar örüyorum.
Şimdi sıra sonuna geldim. Burasını normal örüyorum, hiç kesmeden, düz bir şekilde. Tekrar diğer başa geldikten sonra gene kesmeye devam ediyorum. Her sırada bir tane. Burası normal. Şu anda en sona kadar, gene sıranın sonuna kadar hiçbir şey kesmeden devam etmiş oluyorum. Bu şekilde dokuz tane ilmeğim kalana kadar örmeye devam edeceğim. Bu beden S beden gibi oluyor. Zayıf olarak. Daha büyük yapmak isteyenler ilmeği ona göre başlayabilir. Biliyorsunuz ki bunu biz kırk beşte başladık. Lastiğin üstünden sonra elliye çıkardık. elli ile devam ediyoruz. Şu anda yaka kısmındayız. Şimdi tekrar geliyorum buraya. Burada gene tekrar keserek devam ediyorum. Bu şekilde ilmeğim dokuz kalana kadar örmeye devam edeceğim. dokuz kalınca tekrar gene size göstereceğim. Şimdi kesimleri tek tek yaparak şuradan dokuz tane ilmeğim kaldı. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz ilmekten sonra üç sıra kesme arttırma yapmadan düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Aynı şekilde üç sıra boyunca örüp kesmeyi göstereceğim size. Komple yani kapatmayı. Her zamanki gibi ilk ilmeği örmüyorum. Bu başlar için geçerli tabii ki.
Tabii ki bunu siz e, kendi sayılarınıza göre de yapabilirsiniz ama bu e, hem crop hem de small bir beden olarak düşünün. Zaten giyildiği zaman da dar oluyor. Ama tamamıyla tercih meselesi. Sayılar tamamıyla size de kalmış bir şey. Şimdi şu ikisini birleştireyim. Aynı ölçüde olsun. Bakın. Yaka kısmım ve kapatıyorum artık. Kesmeyi biliyorsunuz. Aynı şekilde esasında başlıyorum. İkisini bir alarak kesiyorum. Bir tanesini geri koyuyorum. Pardon. Tekrar ikisini alıyorum ve geri koyuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kesmeye başladı. Alıyorum, geri koyuyorum. Alıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi bitirene kadar geri koyuyorum. Tabii ki bunu da son, pardon yapamadım. Sıkıştırdım. Kestim ve bitirdim. Şöyle göstereyim şimdi size. Daha net. Şu anda bikini gibi oldu. Birleştiği zaman daha net anlayacaksınız. Şimdi tekrar arkaya geçiyoruz. Arkada görüşmek üzere.